Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.
Yayınlanan ikinci bölümüyle izleyiciyi ekrana kilitleyen, televizyonda fırtınalar estiren Ben Bu Cihana Sığmazam farklı hikayesiyle göz dolduruyor. Oyuncu kadrosuyla parlayan, müthiş isimleri bir araya getiren dizi çok iyi yazılmış karakterleriyle içimize işliyor.
Hep cebimizdekileri biriktiriyoruz. Cebimizdekileri çıkarıp yoğurup bir şey oluşturuyoruz, bir yemek yapıyoruz. Ondan sonra onu masaya koyuyoruz. İnsanların lezzetine sunuyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Bu da lezzetli bir karakter olacak ama tabii lezzetli karakter tek başına mücadele edemez, tek başına yürüyemez. Etrafının güçlendirilmesi gerekiyor. O yüzden de etrafındaki karakterler de, dolayısıyla dizideki yazılan bütün karakterlerin hepsi de çok sağlam. Oyuncular da, onları oynayan oyuncular da çok sağlam.
Benim adım Cezayir Türk. Burası da şehri İstanbul. Ve bir imparator ölecekse tahtında ölmelidir.
Hikayenin Leyla'sı Ebru Özkan, ekip arasındaki uyumun ilk set gününden itibaren kendini gösterdiğinden bakın nasıl bahsediyor.
İlk set günü kimse yabancılık çekmedi. Ee, sanki ellinci bölümü çekiyorduk. Hatta bu aramızda sohbet konusu oldu. Herkes bu anlamda çok e, mutlu oldu ve bunu dile getirdi. Çok uzun zamandır çalışıyormuşuz duygusu olan bir ekip. Bu hep söylenir, klişedir, evet. Ee, ama bu gerçekten denk geldiği zaman e, şey yaparsınız, yani e, projenin de e, iyi olacağını hissedersiniz. Aile gibi olduğunuzu hemen anlarsınız ve olacağınızı açıkçası. E, benim için öyle geçti. Cezayir. Babasız bebeğimi ağlayarak emzirdiğim geceleri bana geri mi verecek anne? Söylesene, geri mi verecek? O uzun karanlık yılları nasıl geçirdiğimi, uğursuz sabahlarda kendimi o yataktan nasıl söküp kaldırdığımı, kızımın saçlarını nasıl taradığımı, ona zorla nasıl gülümsemeye çalıştığımı, bu hayata ayakta durmaya nasıl çalıştığımı bir tek ben bilirim.
Firuze karakteriyle karşımıza çıkan Pelin Akil, Oktay Kaynarca ile yakaladıkları uyuma dikkat çekiyor.
Çok güzel gidiyor. Oktay Kaynarca ile üçüncü işimiz bizim e, bu arada. E, o yüzden böyle e, birbirimizi çok iyi tanıyoruz, çok iyi anlıyoruz. Sette çok güzel paslaşıyoruz. E, yani bir bakışımdan o benim e, ne demek istediğimi anlıyor. Oktay'la çalışmak çok güzel bir duygu. Kendisini de çok seviyorum. O yüzden e, partner çok önemli yaptığınız işte. O uyum, birbirini anlamak, oyun olarak işte o paslaşmak, buna açık olmak ve zaten Oktay Kaynarca'yla da bu uyumumuz çok iyi oldu ve o yüzden de mutluyum.
Ben seni kimseyle paylaşmayacağım Timur.
Senden bunu isteyen yok ki. Hayatımızda hiçbir şey değişmeyecek.
Ama onların hayatı bir günde değişmiş. Seni benim kadar seven bir kadının hayatından buhar olup gitmişsin. Hem de bir gün içinde.
Usta oyuncu Işıl Yücesoy, Ben Bu Cihana Sığmazam setindeki sinerjiden çok memnun.
Tipimiz çok benziyor zaten farkındaysanız. Yani oğlum olaymış, olabilirmiş ya da kardeşim olaymış, olabilirmiş. Ama burada beni enterese eden, dilerim e, sevgili Oktay'a da aynı şey geçmiştir. Doku tutması. Doku tutuyorsa ki Ebru'yla da aynı şey oldu. Aslında bütün ekiple aynı şey oldu. Fakat Oktay'la inanılmaz birdenbire bir et tırnak olduk yani. Farklı bir yere gitti iş. Zaten o gün renginin ne olacağını anladım ben. Madem ölmedin sen hala o evin reisisin oğlum. O evin babasısın. Saatinde evine geleceksin. Hiçbir şey olmamış gibi masaya oturacaksın. Ve karına da tabağı uzatacaksın. Gerisini sonra halledersiniz.
Dizinin ilk bölümünde izlediğimiz samimi aile yemeği sahnesinde spontan gelişen anları Işıl Yücesoy anlatıyor.
on yedi yıl geçmiş üstünden bir yaş günü kutlanıyor. Ölmüş olan oğlumun yaş günü kutlanıyor. İşte onun sevdiği türküler falan filan söyleniyor. Hiç böyle bir şey düşünmedik. Hiç böyle bir şey aklımıza bile gelmedi. Tamamen spontan ve sevgili Onur Tan'ın tamamen bana itimadı. Bir yerinden şarkıyı aldım fakat onu bir şarkıcı Işıl Yücesoy olarak almadım. Oğlunu kaybetmiş bir anne olarak aldım. Bir yerinde de kestim şarkıyı. Sonunu da neredesin senle bağladım. <laughs> Fena oldu sahne. Tatlı dilim, güler yüzlüm, aceylan gözlüm. Gönlüm hep seni ah. Neredesin sen?
Deneyimli yönetmen Onur Tan, oyuncularına olan güveni, onlara sağladığı alan ve vizyonuyla hikayeyi daha yukarılara taşıyor.
Onur abi çok güzel bir yönetmen. Egosu olmayan, sadece işiyle ilgilenen, sadece işini dert eden bir adam. İnsan olarak da çok mütevazi, çok kibar, çok saygılı ve sevgili bir insan.
Onur Tan deyince tabii akan sular duruyor. Çok heyecanlıyım. Ondan çok şey öğreneceğimi, onunla beraber güzel şeyler yapacağım, aynı zamanda yardımcı yönetmenlerimizle de çok güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum.
Son zamanlarda kendinizi gereksiz yere dev aynasında görüyorsunuz. Böyle giderse yakında bu ayna tuzla buz olur.
Dev olan ayna değil, Türkiye Cumhuriyeti. Sizin ve Avrupalı dostlarınızın gözlüklerinizi değiştirme vakti çoktan geldi de geçti bile. Çünkü çok uzun zamandır ne yakını ne de uzağı çok iyi göremiyorsunuz maalesef.
Yönetmen Onur Tan için karakterlere hayat veren oyuncular oldukça önemli.
Hayal dünyamızın içinde hani tek tek e, tartışarak, konuşarak, ondan sonra tek tek görüşerek, uzunca bir ön eleme sürecinden geçirerek muazzam bir oyuncu grubu oluşturduk.
Ne olacak şimdi anne? Yani böyle hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza mı girecek babam?
Baban hayatımıza çoktan girdi Sunacığım. Yani hiçbir şey olmamış gibi değil tabii. Senin şu haline bakılacak olursa çok şey oldu.
Üzünülecek üzül. Sevinilecek sevin. Tamam. Mesleğimiz bu. Ama duygularımız emir komutayla çalışmıyor. Kusura bakma.
Başarılı yönetmen samimiyet, doğallık ve gerçekliği her zaman ön planda tutuyor. Belki de başarının sırrı budur.
Zaten benim tarzım hep şeydi, yani bir oyuncu gelip e, oynamasın, oyuncu bir, oyunculuk bir disiplin olarak kalsın. Karakterlerin kendi dünyasından yaşadığı psikolojik şeyleri, yani senaryodaki psikolojik süreci bize aktarsın ama kendi dünyasındaki gibi aktarsın. O doğallık ve samimiyetten hiçbir zaman vazgeçmedim. Zaten hani bir oyuncu sahnedeki gibi oynadığı zaman anında kesiyorum ve lütfen hani burada daha sakin, daha doğal, daha içten gel diye şey yapıyorum.
Hangisi daha zormuş bilemedim. Mezarına bakmak mı? Yalan dolu gözlerine bakmak mı? Bilmiyorum.
Madem geçmişinde böyle bir hikayem var, o zaman en başında al beni oturt karşına, anlat. Ben ondan sonra karar vereyim olur veya olmaz. Bunca yıl sen bu kadar büyük bir yalanı nasıl saklarsın benden?
İkinci bölümüyle de nefesleri kesen, reytinglerin ve sosyal medyanın zirvesinde yer alan Ben Bu Cihana Sığmazam Salı akşamı yeni bölümüyle A T V'de.
Birileri sizin çiftlikte olduğunuzu Yakup'un kulağına fısıldamış olmalı. Bana bir isim getir, ona ismini unutturayım.